Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen videoda da kendimi tanıtmıştım. Ben Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi 5. sınıf öğrencisi Beyza. Bugün çok sorduğunuz bir soruyla ilgili bunu yanıtlamak, bununla ilgili bilgi vermek için bir video çekmeye karar verdim. Bana sorulan soru şuydu. Bir mesleği yaparken, aktif bir işte çalışırken okuyabilir miyim? Ya da okurken çalışabilir miyim? Özellikle tıp okuyabilir miyim? Hani okunur mu? Bununla ilgili bir video çekmeye karar verdim görünce. Çünkü sadece okursun ya da okuyamazsın demek bence bu konuyla ilgili yeterli değil. Her insanın anlama düzeyi, bilgi düzeyi farklıdır ya da yorulma düzeyi farklıdır. Yani kimisi hem okuyup hem çalışmayı götürebilir, kimisi götüremez. Ben bu konuda kendi tecrübelerimi aktarmak istedim size. Ve okulun devam sistemi, hani zorunluluk ne kadar devam zorunluluğu derslerde ya da uygulamalarda ya da vakit ayrılabilir mi? Kendi fikirlerimden bahsetmek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle benim üniversitem için teorik derslerde devam zorunluluğu %70, pratik derslerde %80. Nedir bu teorik dersler ve pratik dersler? Teorik olan dersler hocalarımızın amfide bize sözel olarak ders anlattığı kısımlar. Pratik derslerse uygulamalar, işte mesleki becerileri kazanmak için olan kısımlar, vizitler. Bunlar da pratik uygulamalara, pratik derslere giriyor. Bunlarla ilgili hani katılım zorunluluğu olduğu için ekme şansınız yok bu dersleri. Çünkü hani gitmezseniz her ders yoklama alınıyor, imza sayılıyor ve sınıfta kalırsınız zaten devamsızlıktan. Öncelikle bunu belirtmem lazım. Hani derse gelmeyip okurum sonra evde çalışırım gibi bir şekilde hani okuyamazsınız bu. Özellikle Pamukkale Üniversitesi'nde. Ben dönem 1-2-3 iken teorik derslerin o kadar katılım zorunluluğu yoktu. Zaten imza alınmıyordu ya da yoklama alınmıyordu. Ama pratik dersler çok önemliydi. Onlar da çok sık oluyordu. Şu an pratik derslerim kalktı. Çoğunlukla teorik ve vizitlerim var. Ama hem vizitlerde hem teorik derslerde yine yoklama alınıyor. Bu yüzden okula ekme şansınız yok arkadaşlar. Hani part-time bir işte çalışılabilir mi? Bence çalışılabilir ama devamlı bir işte çalışmak çok zor. Peki part-time işte çalışırken aynı zamanda okumaya vakit bulabilir miyiz? Yani ders çalışmaya vakit bulabilir miyiz? Şimdi biraz bundan bahsedeyim. Siz akşamları part-time bir işte çalışırsanız veyahut hafta sonları part-time bir işte çalışırsanız sadece bence yeterli vakti bulursunuz. Kalan sürenizde zaten ders çalışırsınız. Yani çünkü tıp fakültesi biraz büyütülüyor demiştim geçen videomda da. Hani zaten çalıştığınız takdirde geçebilirsiniz. Ders aralarında ders çalışırsınız ya da işinizi yaparken ders çalışırsınız bir yandan. Bunlar olabilir. Peki ne tarz part-time işlerde çalışılabilir? Ben bunu biraz tecrübe ettim.
Ben de üniversiteye başlarken hem çalışıp hem okumak istedim. Düzenli bir işe girip aslında düzenli gelirimi elde etmek istedim. Aileme yük olmamak, harçlığımı çıkarmak istedim. Ama bununla ilgili bir iş bulamadım. Çünkü hem iş saatleri çok uzundu, çok yorucuydu. Hem de okul saatlerime denk geliyordu ve götüremeyeceğimi fark ettim bir anda. Ve ben hani belli bir süre sonra dinlenmeye ihtiyaç duyan bir insanım. Sürekli çalış çalış hani bunu götüremem. Bunu da biliyorum, kendimi tanıdığım için. Ben de bu süreçte part-time işler buldum. Nasıl işler bunlar? Size onu anlatayım. Mesela broşür dağıtım ya da servis kayıt işinde çalıştım okulların önünde. Ya da dershanelerde gözetmenlik yaptım. Mesela bence yaptığım işler arasında en güzeli gözetmenlik işiydi. Siz de bulunduğunuz şehirde hani dershanelere sorabilirsiniz gidip gözetmen aranıyor mu? Bu deneme sınavlarında oturuyorsunuz çocukların başına ve onlara bakıyorsunuz aslında. Hani işin zor bir kısmı yok. Kırtasiyelerde çalıştım. Ya da oyun parklarında çalıştım. Hani çocukların oynadığı bu ücretli oyun parklarında, özel vesaire olanlarda, AVM'lerin içinde bulunanlarda. Hani bu şekilde günlük işlerde çalışabilirsiniz. Bunlara vakit ayırırken aynı zamanda okunuyor çünkü sürekli gitme zorunluluğunuz yok zaten. Ve ders çalışmak için de vaktiniz kalıyor. Böyle işlerde çalışabilirsiniz diye düşünüyorum. Kendi tecrübelerimden de aktarmam gerekirse hani en azından bir süre bunlarda çalışırsınız. Yoğun sınav dönemlerinizde, final vize dönemlerinizde bu işlerden ayrılmak da kolay olur ama devamlı çalıştığınız bir işte ayrılamazsınız hani kolay kolay. Ya da şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Eğer düzenli bir işte çalışıyorsanız mesainizi buna göre ayarlatabilirsiniz. Mesela çalıştığınız kurumla konuşursun. Ya da mesela İşkur'a başvurabilirsiniz. Orada okurken çalışma seçeneği varmış sanırım. Ben de bunu sonra yapayım diye düşünmüştüm ama sonradan hani biraz gezmek ve öğrenciliğimin de tadını çıkarmak istedim açıkçası. Ya da okullar bazen kontenjan açıyorlar. Hani küçük işlerde çalıştırmak için kütüphane vesaire gibi. Bunları takip edebilirsiniz başvuru sürecini. Peki çalışmak ve çalışmamak hangisini yapmalısınız? Açıkçası ben başta çalışabileceğimi ve bu ikisini götürebileceğimi düşünmüştüm. Ama sonra öğrenciliğin bir kere geldiğini ve işte zaten ailemin yanında yaşıyorum. Hani çok zor bir durumda da değildim açıkçası. Ama harçlığımı da çıkaramayacağımı fark ettim bu işlerden. Hani sadece 3-5 gün çalışmakla da olmadı biraz. O yüzden öğrenciliğimin tadını çıkarmak istedim. Gezmek, arkadaşlarıma vakit ayırmak istedim. Bu tarz işleri biraz bıraktım gibi oldu. Bana sorarsanız eğer imkanınız varsa tadını çıkarın. Kulüplere katılın, etkinliklerde görev alın. Hani bunlar gerçekten insanın hayatında çok önüne çıkmayan şeyler. Hani okurken denk gelen şeyler.
Bence böyle şeyler yapabilirsiniz. Okulunuzun bursuna başvurun. Hani zor bir durumdaysanız maddi açıdan özel burslar var. Onlara başvurabilirsiniz. Hiç olmadı hani ödeyebileceğinizi düşünürseniz KYK kredisi alabilirsiniz. Ben öyle yaptım. İlk başta başvurmamıştım hatta. Hani iş bulurum, çalışırım, bir yandan okurum belki diye. Ama zamanla okuyamayacağımı, okurken çalışamayacağımı, çok yorulacağımı, başka hiçbir şeye vakit ayıramayacağımı görünce KYK kredisi almaya karar verdim. Ve Allah nasip ederse inşallah çalışmaya başladığımda öderim diye düşünüyorum. Şu an için boş vakitlerimde ya geziyorum ya arkadaşlarımla vakit geçiriyorum ya da kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Çünkü öğrenciliğin zaten kalan bütün kısımlarında da çalışırsanız hani gerçekten enerjiniz kalmıyor bence. Zaten okul sizi yoruyor. Hani zaten zorlu bir süreç. Bunun yanına ekstra bir şey koymak bana zor geldi. Ama siz yapabileceğinizi düşünüyorsanız araştırabilirsiniz. Hem part-time işleri, hem devamlı işleri, hem bu söylediğim işte İşkur ya da okulunuzun açtığı kontenjandaki işleri araştırabilirsiniz. Aklınıza takılan başka soru olursa okulla ilgili, tıpla ilgili yorumlara yazabilirsiniz. Ben cevaplarım. Geçen videonun altındaki tüm soruları cevapladığım gibi. Bu şekilde videomu beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olun, yorum atın. Yani bunlar bana destek olmanızı sağlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.